Hanımlar beyler yeni bölümümüze hoş geldiniz. Arkadaşlarımız en son e, Fate puanlarını toplayarak bazı gürültüler çıkardılar. Ve aşağıdan yukarıya e, merdivenleri ikişer üçer atlayarak çıkan bir güruhun gürültüsünü duymaya başladılar.
Hmm.
E, sen gene stres altına girdin.
Abi ben şeye geri döneceğim ya. Sergi odasına geri döneceğim. Çünkü yolun ortasına düştüm.
Evet.
Değil mi? Geri.
Her şeyi unuttuk. Eşya muhabbetini unuttuk.
Aa unuttum ya.
Neyse.
Ha, belki kullanırdınız çünkü.
Ha yani kullanabilirdik de aynen şu anda özellikle.
Evet.
Belki, belki ışınlanırdık birdenbire.
İşte bakmadan çantaya atmışsınız.
İşte.
Ben bakayım. Ben şu anda hiçbir şey yapmıyorum çünkü ben sana dışarıdayım.
Mıymış.
Tamam al. Dokümanımız burada. Dokümanda bayağı e, denizcilikle ilgili böyle hani buraya efsanevi eşyalar yazmışlar. Hani bir yandan da dokümanı tanıtıyorum.
Miktarı ne kadar? 20 tane var mıdır? D20 yanında olan varsa atayım.
D20 at say yani 20'den fazlaysa artık onu.
Çünkü benimkiler yanında değil.
Ha bak burada Pınar matarası falan şey var.
Benimkiler yanımda da çantam orada.
Bir de şey mantıklı şey olsun.
Ha, okey.
Hani hakikaten gemi dümeni falan biraz zor.
Yani.
Evet yani getir taşıyabiliyor diye de adamı sırtına yüklemeye gerek yok.
Öyle bir şey olmasın da. Hani bilmem işte Montaign'ın kılıcı falan öyle şeyler varsa olur.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben sesi devam edeceğim.
Tamam sen oyun, oyna onu da.
Evet.
Konuşacağım zaman bir şey içmeye karar verdim.
Gerçekten.
İşte burada logo olabilirdi. <laughs> Neyse. O zamanlar hani durup durup bir şeyler içerdik mesela.
Ah.
Ee, neyse hatta oh ne güzel falan oldu derdik. Neyse.
Neyse.
<laughs> Takıldım. Neyse neyse.
Başlığa da neyse yazacaklar.
Eh, eh.
Ben odaya geri döndüm. Sergi odasına.
Evet sen odaya geri döndün. Senin e, koşarak o zaman e, kapıları da açıp o- sal- ola- e, sergi salonuna dalıyorsun. Ve merdivenin orada böyle üçgen şapkalar falan çıkmaya başladı. Öyle yakınlar yani. Bir turumlar.
Aha,
Ne yapıyorsun?
Oo.
tricornlar geliyor.
Aman aman aman.
Kapıyı kapatacağım.
Tatsızlıklar çıkarken.
Aynen öyle.
Abi kapıyı şu kadar kalacak şekilde geri kapatacağım.
Bunlar kim ya ben...
Tamam.
Bizden değil.
Arkanda bu ikisi var.
O, o aradan da bakacağım yani.
Arkanda bu ikisi var. Bu böyle kaideleri falan devirmişti.
Geliyorlar.
Dönüp sana bak. Ha, ne, ne yapıyorsun yani? Ben senin yerine oynamayayım.
Geliyorlar.
Tabancayı çekeceğiz abi artık yapacak bir şey yok yani.
A- aynen abi
Yani.
Sen zaten elinde.
dagger'lar dagger'ları çektim bekliyorum yani.
Ben titreye titreye bekliyorum. İlk geleni indireceğim.
Ve bu arada hani dediğim gibi hani kapı şeyinden bakıyorum hani dagger'ları çektim.
Buraya gelirlerse.
Tamam.
Tatsızlık geliyor.
E, merdivenlerden yukarı koşarak çıkıyorlar. E, bir, bir boğultu oluyor. Böyle bir konuşma oluyor. Böyle son yukarı çık kıza bak son bilmem nereye git falan diye. Ve şey bir anda e, böyle üç e, çift ayak size doğru geliyor. Ve kapı açılıyor. Onu bekliyorsunuz galiba.
Hı hı.
Evet.
Kapı açıldığı zaman e, ellerinde kasaturalı üç adam.
Hayt bu düğün olamaz dedim. Olamaz! Tak!
Yok artık.
Sürprizle vur o zaman artı 2 ile. Sürpriz aldın.
ne yapacağız?
Kaç tane şey yapıyordum?
Atıcılık.
Shoot.
Üçüncü.
3 demiştim ben.
Ha ben 5 tane yaptım.
Burglar. Ha ya.
Yok ben de shoot olarak ayrı.
5 çok.
Bu ne ya?
Onlardan da 3 tane seç.
Üf, Abi sen al şunu eksi 3 atmak nedir ya? Hayır 3 yani. Ha şöyle ya. Artı kaç dedin sen?
Artı 2 veriyordum.
Artı 2, 5, 7. 6 pardon bir tane eksim var.
Ha. 6.
Aynen.
Çok bu arada çok iyi bir skor. Sen o zaman e, piştovunu doğrulttun. Tetiğe bastığın zaman önce e, çakmağı çaktı. Bir patlama ardından da e, namludan bir ateş püskürüyor.
Hı hı.
Ve tabancaydı değil mi?
Hı.
Tamam. E, bir mermi bir adamın tam alnından mıhlıyorsun bir anda. Çatırt diye kafatası kırılıyor. E, beyni bir anda öne doğru akmaya başlıyor. Gözleri falan pörtlüyor. Ve böyle sallanıp tabanca yoktu onun. Kasatura demiştim. Salınıp bam diye yere düşmesiyle beraber diğerleri şoka giriyorlar. Yani adamlar korsan sürekli adam öldürmüşler. Bu iş için para alıyorlar. Ama böyle ani bir ölüm karşısında böyle bir vahşet hani Tarantino sahnesi karşısında o sırada adam yere düşüp bir kan havuzu oluşmaya başlıyor. E, Tarantino sahnesi karşısında adamlar e, buz kesiyor, renkleri atıyor, donup kalıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben en arkadakine saldıracağım ki benim bir hani en arkadaki kaçıp gidemesin bir sonraki şeyde uyanıp.
Yani donup kaldı as- aspektleri var.
Ya ben en arkadakine saldıracağım abi.
Tamam.
Yakın dövüş.
Tamam rahat rahat oynayabilirsiniz. Adamlar şu anda hani donup kaldı.
Hani direkt saplayacağım elimdeki dagger'ı.
Sapla. Sapla.
Hadi bakalım inşallah. Yes.
Oo.
Kaç attın?
Artı 3.
Artı 3 6.
Zınk. Ankle biter. Şak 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 şak.
Evet. Gerçekten hani böyle çık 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 çık.
O zaman onu yapmışsın sen. Çık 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 yaptın böyle kıymaya yapmışsın.
Evet.
Bu şeyler vardı ya.
Adanalıyız biz.
E, dondurma muhabbeti var ya önce bir döverler böyle üstünde.
Satır kıyma bizim işimiz. Satır kıyma bizim işimiz arkadaşlar.
O zaman zırh yapmış <laughs> diye. Sen e, o şekilde adamı doğrayınca adamın etine sürekli bıçakları saplayıp çıkarıyorsun ama yıldırım hızıyla dönen palalar böyle <laughs> diye. Bir anda adam e, kan revan içinde zaten donmuştu. Rengi atmıştı. E, o damarlarından çekilen tüm kan oradan boşalıyor bir anda. Ve adam e, bembeyaz tamam.
Olanlarını işaretledim.
E, bembeyaz kesin yani bembeyaz tüm e, kanını boşaltarak plap diye yere yığılıyor ve öbür adam da kalp krizi geçirerek ölüyor.
Aa!
İyi bana kalmadı ben.
Ananı
Yani.
Ve sen de tabancanı ateşleyecektin ama sen stres altındasın.
İlla ki ateşleyeceğim.
Yani ateşle.
Ama kime?
Bu adam. Ka- Daha devrilmediyse adam daha ayaktaysa ben her türlü vururum onu.
E, tamam ateş et.
Allah aşkına. Zar atıyorum.
At.
Allah aşkına.
İki tane eksi o zaman. İki.
Ha, iki.
Hı hı.
Şöyle adam e, kalp krizi geçirdi. Sen dan diye vurdun.
Daha çok öldü. En çok o öldü.
Duble öldü aynen.
Adamı bildiğin double taplediniz ya.
Geberin ulan.
Adamı bildiğiniz double taplediniz.
Ak-
Tebrik ederim.
Adam dank diye yığıldı. Ee, ama şey iki stres vereceğim sana da. Stres altında yaptın çünkü bunu.
Yani yapacak bir şey yok.
Ee, istersen gene consequence'e çevir ya da şey yap. Ee, zihin hasarı al.
Zihinsel daha fazla sıkıntıya düşebileceğimi inanmıyorum. Zihinsel hasarı kabul ettim ben senden. Bu sırada da hemen dolduruyorum.
Ha tamam.
Aynen ben de dolduracağım direkt.
Ben dönüp diyorum ki hemen gidiyoruz buradan.
Yok ya. Koş.
Şimdi şey merdivenlere çıkanlar yarı yolda durdu. İki silah patladı.
Hı hı.
Ee, bir de "Uuu" diye böyle kalp krizi falan geçirdi. Kalp krizi ses çıkarması ne, ne demekse o.
Sesi. Kalp krizi çıkar krizi geçirme sesi.
Abi orada bir Wilhelm Scream de yaşanıyor olabilir.
Aynen o şey zaten bedava kaynaktı galiba.
Aynen.
Aa, evet.
Extra poison.
Aynen aynen open source. Şimdi şeyi soracağım. Ee, bu hareket etmez veya savunma yapmazsan iki el ateş et diyor. Bu silahın doldurulma muhabbetinden e, es mi geçiyor bu da tak tak iki el mi sıkıyorsun bunda?
Ya şimdi fiz- e, silahın fiziksel doğasına aykırı bir şey bu
Hmm.
Aynen.
arada.
Ben bu arada galiba sana yanlışlıkla kendi kağıdımı da verdim.
Ay, Yani böyle bir stand var burada diye soruyorum da sadece.
Ya şimdi orada hani bir e, belki kitap eleştirisi olacak bu ama Fate'de öyle bir mekanik yok.
Hı hı.
Sen hareketini tasvir ediyorsun aslında tek bir zar atıyorsun.
Hı hı. Ya se- settingin zaten çok hani silah yapısından dolayı çok uygun değil yani.
Şimdi orada şunu diyebilirim. E, çift piştovun varsa e, attığın hasarı iki kişiye dağıtabilirsin diyebilirim.
Hı hı. Çat çat ikisini de salabilirsin.
Hani mekaniğe böyle otururum çünkü mekanikte şey yok.
Mantıklı olur.
Hani D&D'deki gibi iki atak roll attım diye bir şey yok.
Hı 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 hı. Okey.
Böyle mekaniğe yedirebilirim. Hani bu da belki e, yazarlara bir tüyo olabilir ya da hani beğenmedilerse kullanmayın.
Bu arada ben galiba kağıdımı da yanlışlıkla verdim altında.
Aa artık bacak koparan karşınıza geldi. Bir anda aşağı aşağı sen iniyorsun.
Hepinizi yemeye karar verdim.
<laughs> Ee, şey
Meğerse kuzenlerimmiş.
seni oyna <laughs> balıklar geliyor.
Hayda.
Bacak koparan kol koparan kuzeni geliyor.
Neyse şey diyecektim. Seni oynamadık ya. Hadi bu aksiyon sırasında sana geçelim.
Okey.
Ee, çünkü sende de çok
Çok fazlasında yapacak bir şey yoktu ya.
işte zar yaratırsa bir şey olacak.
Ben hani ayarlamıştım.
Bakacak.
Ee, şey sen atların yanına gittiğin zaman bir e, hani atları bulma zarı at.
Hmm. Atların yeri ba- belli. Ben onları bağladım.
İşte belli mi?
Bağladım dedim yani.
Ya tamam.
Gece biri gelmiş midir?
At hırsızı yok mu bu diyarda?
Biziz onlar.
Sıfatları kes. Yani.
Kolay matematik.
Kaç attı görmüyorum.
Sıfır.
Sıfır da hani ne üstünden şey yapıyorum.
Ama
Neyle bu- bulacak ki?
Gözlem mözlem, araştırma. Var mı öyle şeyler?
gözlem.
Bir gözlemim var. Ee, en düzden bağlantı falan mı diye. Atlarla bağlantılarım çok kuvvetli. Artı dörtle
Telepatik.
Kaç?
atıyorum.
Artı dörtle mi atıyorsun bağlantını?
Bağlantı evet.
Bir balığın artı dört bağlantısı mı var?
Kimle
Ee, yeterince kişi
Demek ki varmış.
bağlantı?
yeterince kişiyi tehdit ederseniz herkesle bağlantınız var.
İyi tamam şey yapayım. Ee, atlar bağladığın yerde duruyor.
Bağlanmışlar.
Evet, bağlantı bununla alakalıymış arkadaşlar.
Allah aşkına.
Atları bağlamış.
Aynen bundan sonra böyle kullan.
Sanki böyle bir şey olmaması lazım.
Sanki.
Sanki böyle değildi ama bu.
Değil mi?
Shit happens.
Şey, e, atlar olduğu yerde duruyor. Yani atları tabii şey kaç cinayet gördüler. Göz önünde insanlar parçalandı. Artık böyle si- şey olmuşlar. E, hani sert.
Gözünün fehri kaçmış artık.
Hani şöyle bir seni görürler "Uf" falan yapıyorlar böyle.
Ye- geldi yine.
"Uf" yapıyorlar.
Geldi yine diye.
Böyle toynaklarını bir bam yere vuruyorlar.
Ama ben at, atları önce bir besleyeyim bir.
Hani at hırsızı gece gelmiş kaçmış. Bu atlar çalınmaz demiş.
Katküt silah patlıyor zaten yukarıda.
Harbiden onun olduğu yerden duyuluyor mu?
Aa.
Yok yok uzakta. Uzağa bağladı atları.
Yani şey sizin geldiğiniz zaman aynen öyle hani fırladığınız zaman oraya çekeceğim beraber kaçacağız formatı yani şey.
Kavşağa falan bağladı. Aynen sen de o zaman şey mi yapıyorsun? Ya atı arabanın atı arabanın ne demek ya?
Atı arkadan arka çıkışa doğru yaklaştırıyorum.
At arabasını e, evin arka çıkışına doğru yaklaştırıyorsun. Tamam.
Hani ben o sırada onunla uğraşıyor olacağım diye zaten söylemiştim onlara.
Tamam o zaman sen senin gördüğünde şu. Sen e, at arabasıyla evin arka tarafına yanaştığın zaman o bahçe duvarından bir anda düğün var.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bir anda şey oluyor. Evin oradan pof pof diye iki ses geliyor. Wilhelm çığlığı geliyor. Ve e, şey pencereden o barutun dumanı çıkıyor.
Bizimkiler yaparlar. Normal.
Standart bir pazartesi şu an.
Ya evet. Beni en garipsettiren şey dışarıda gelin mi yok la?
Hmm, yok.
Ben yemedim bu kız.
Müzik çalıyordu.
Kim bu?
Patlama olunca o zaman durup bir baktın sen sahneyi ilerletiyorum.
Flurried.
Bir tur daha geçiyor. Ee, bir anda bir diye müzik duruyor.
Gelini mi öldürdüler acaba?
Ee, bir anda insanlar bir duruyorlar böyle. Ee,
Hakan Peker şok.
şey olur ya genelde o sanatçılar hemen böyle sa- toparlamaya çalışırlar.
Evet.
Ee, içeride sanırım bir problem oldu. Barut fıçısı patlamış olabilir falan yapıyor. Ve o sırada silahlı adamlar e, Trump'a bakıyorlar.
Boru fırçası.
Trump yok edin göçmenler olmalı falan diyor. Ve hemen koşa <laughs> koşarak evin içine dalıyorlar. Adamların
Ay işin
Bir tane
hepsi
Allah aşkına biz mi
kötü tarafı ne biliyor musunuz?
hepsi
çıkalım?
Ben gerçekten göçmenim.
Meksikalı falan ama. Onlar da öyle. Hepsi göçmen.
Abi bir sıkıntı yok. Aranızda Hispani'ye benzeyen kimse var mı?
Yok.
Ben Native American'a benziyorum.
Da.
Ya evet o şeydi.
Ha.
Kızılderiliydi o.
Yerliydim çünkü.
Sıkıntı.
Ha.
Benim gidince taraflarımı kesecekler.
Hepimiz beyaz olsaydık belki kurtarabilirdik.
Sen balıksın.
Sen balık.
Ben dışarıdayım.
Ee, şey size dönüyorum. Sen bir şey ekliyor musun?
Abi ben Billy, bizim Biricik ne yapıyor ona bir bakayım.
Biricik kim ya?
Billy.
Ha Billy.
Biricik Biricik.
Ee, Billy'ye şöyle bir baktığın zaman o kalabalıkta hani böyle te bunlar soylular falan olduğu için aa silah mı patladı falan yapıyorlar. Ee, böyle hafif bir kaos var. O sırada e, Billy böyle arada böyle yılan gibi sürünürken görüyorsun. Hani aa ne oluyor ne oluyor falan yapıyor böyle. O da ortama uymuş.
Hmm.
Doğaçlama.
Güzel o kolalı gömleğini de giymiş. Aa ne oluyor? Koşturuyor.
O beni görüyor mudur?
Göster kendini.
Ona gösterirsem herkese gösteririm.
Sadece Billy'nin göreceği bir zar at o zaman.
Yani ne?
Ya bilmiyorum.
Gel lan buraya piç kurusu diyeceğim o da.
Yani.
Öyle de olmaz ama ya.
Bizdeki muhabbet öyle pampaya.
O zaman seslenme zarı.
Seslenme zarı.
Sesime geldi zaten.
Üç tane artı bir tane eksi geldi. Seslenme zarını ne üstünden atıyoruz?
İki. Bilmiyorum orada hangi skill'in uyuyor buna?
Muhabbet uyabilir belki bilemedim.
Muhabbet.
Aldatmaca.
Aldatmaca daha güzel olur. Var mı?
Aldatmacam yok.
Deceit.
Muhabbetim var.
Ya ama burada aldatmaca daha güzel olur. Ya Fate yak ya da aldatmacanı say. Aspect'in yok değil mi bu konuyla alakalı?
Ya 2 artı 2.
Bu konuda yok canım ya ben ne kızıyım ne nasıl. Sonucu Fate'i yakmak istiyor muyum bunun için? Yok istemiyorum. Kışkırtma olur mu?
Olur.
Okey. Üç toplamda o zaman.
3.
Çünkü bir tane eksim vardı, üç tane artım vardı, bir tane de kışkırtmam var.
Tamam. Ee,
Teknik olarak evet adama sövüyorsun sonuçta.
Evet gel lan buraya.
ya evet Billy'e bir irade zarı attı.
Lan piç.
İşledi mi?
Piç kurusu olduğunu kabul etmeyerek geliyor olabilir.
Bir anda böyle şey yapıyordu. Hani o ortam uyum sağlamıştı. Seni görünce bir ana oluyor. Ondan sonra hemen üzerine toplanıyor. Şöyle bir bakıyor Trump'a ve adamlarına bakıyor. Bir kere dikkat dağıldı. Hepsi evin içine dalıyor. Ee, sana koşarak geliyor. Gidiyor muyuz? Neredeler? Arabanın içine bakıyor.
Onlar onlar geldiği zaman gideceğiz de senin de oradan çök.
Gelmediler mi?
Hayır büyük ihtimalle içeride birilerini vurdular.
İçeride niye silah patladı?
Korsanız.
Yeterince mantıklı. Ve e, size döneyim o zaman.
Bir şey soracağım. Biz kaçıncı kattayız şu anda?
Ecel telleri.
Birinci kat.
Bir.
Atlama. Onu hesaplıyorsun.
3 metre yüksektesin. Hani öyle bir hayal etmek.
Ha, atla diyor.
Aa bir dakika eski ev bunlar yüksek olur.
Evet yüksek olur.
4 veya 5 metre falan olsun.
Dört evet.
Büyük pencereler olur ya böyle.
Yani 4 metre kattır. Bir de araya kat farkını ve şey koyarsan pencere yüksekliğine.
Şimdi biz buradan basamaklardan falan inmeye kalkarsak aşağı inene kadar bizi kevgir ederler haberiniz.
Yok adamlar merdivenden geliyor. Şu anda geliyorlar yani. Bir tur daha geçti. Mer Adamların bacaklarını gördünüz yukarıdan koşarak iniyorlar.
İşte tamam hani geliyorlar. Bununla karşılaşırsak tadımız kaçacak.
Ay canımıza dökülecek.
Onun için bence asfalt mermiden daha güzel bir şey yani.
Bir kere aşağı ne ki? Taş mı, toprak mı?
Tabii tabii arka taraf çimendir ya.
Aşağıda çalı var mı?
Arka taraf çimendir.
Ya şimdi e, bir
Çimen mi? Aşağıda trambolin var mı? <laughs> Şansını denemek istedim.
Yani zengin evi.
Bence ne yapalım?
Ya bir kere su
Pamuk yığını falan belki yünleri çırpmışlardır.
su yürümesin diye bir taş döşenir zaten bir aşağısı.
Hmm.
Yazıklar olsun. Kırdık kolu.
Şey.
Şey yapsanız kızı alsanız kızı önde e, meat shield olarak.
Şey.
Ama önce bir kat yukarı çıkmak lazım.
Sen de iyice sapık çıktın.
Sen gerçekten
O zamana kadar yukarıda yarı yol çıkmış olanları yakalanırız.
Korsanız.
vur- vuracak birisi bize. Ee, şey yapalım.
Ama burada üç tane ölü adam var.
Hı hı. Ne oldu Allah aşkına?
Ölü adamları aşağı atalım üstlerine atlayalım işte.
Dur, Bunu mu düşündün?
Daha çok ölemezler ya.
Değil mi? Daha çok ölemezler.
Evet.
Kabul. Ben varım. Abi bayağı bildiğin ee, iki taneyi şöyle omuzlanıp camdan salacağım abi.
Evet. Aşağı at.
Plan bu mu?
Evet.
Efendim?
Evet bu.
Yemin ediyorum hapishanede çürün, çürüyeceğiz ya. Bak ben
Yok çürümeyiz. Onun, onun için uğraşıyoruz zaten. Ee,
Hiç kusura bakma bize dört buçuk olan mesafe sana beş buçuk metre.
ben biliyorum farkındayım ne yapayım?
Athletics mi olur bu?
E, evet.
Çeviklik, athletics.
Atletik, çeviklik.
Ha sana evet.
Çeviklik de olur yani kabul ederim.
Zaten çeviklik athletics ya.
Ee, yok. Bunu ben ben Fate üstüne Fate yakıyorum abi şu an.
Aynı mı ikisi?
Yapacak bir şey yok yani.
Cayır cayır.
Oh çok daha güzel. Ee, totali 3.
Üç. Tamam güzel.
Ben atacağım.
Zaten şey aşağı önce cesetleri attınız plop plop diyor onlar bir
Evet evet.
Tabii.
taş üzerine düşüyor sonra üzerine çat diye atlıyorsun sen de.
Evet.
Aynen. Zaten ben, ben düşünce yumuşayacaklar biraz daha.
Evet. Evet. İki kere iki kere öldü adamlar.
Aynen.
Double taplemek
O zaman ben atayım.
Atla.
yetmedi.
Yok önce bu bücür atlasın. Atla lan.
Lan mı?
<laughs> Lan mı? O sinirle bir atla.
Çeviklik mi? Çeviklik.
Çeviklik.
E, 4.
Dört.
Nice.
Aa, tamam sen de böyle parendeleri atarak çat diye böyle hani iniyorsun şey.
Küçük bir top güllesi.
Super Landing.
Pompalama.
Super Hero Landing aynen. Süper kahraman düşüşü yani inişi mi olur? Türkçe tam çevirelim.
Dizlere çok zararlı.
Süper e, kahraman inişi yapıyorsun bir tane.
Three point landing.
O zaman sıra bende.
Ee, sana geldiği zaman adamlar merdivenden belirdi.
Hiç umurumda değil aşırı.
Ee, pistollarını çekiyorlar.
Ben kapıyı geri kapattığımı söylemiştim. Beni görüyor olamazlar.
Kapattılar mı? Kapattın mı?
Kapat.
Söyledim. Evet.
Hemen bir replay alalım.
Bakıyorum dedi aradan.
Aynen aradan bakacak yer
Kapattım.
Tamam, e, şey yapıyorum o zaman.
bile aralık
Bam
Replay alalım.
bıraktım dedim.
diye kapıya tekme attım. Bir anda blam diye kapılar açıldı.
Abi direkt atlayacağım hiç bekleyemem.
Ha, atla.
Action olarak atlayacağım.
Atla.
Dört.
Dürt.
Nice.
Güzel.
Bir artı bir eksi.
Ne sen atletikle mi attın?
Atlet, çeviklikle atladım.
Çeviklik. Sen de o zaman hani onun gibi parandeleri at.
Hero
<laughs> Hero landing ama değil mi? Cesedin üzerinde.
Evet.
Aynen. Aynen.
Kan çıkar.
Kimse bize good hero izlemedi evet.
Evet.
Kimse öyle bir iddiada bulunmadı.
Alignment'ınız ne?
Asıl senin
Yok öyle bir şey.
Alignment, alignment'ınız nasıldır?
alignment'ın ne diye soruyorum.
O zaman abi kaotik evil'ım ben gayet şu anda.
Bu da o, o, evet. Ozan'ı analım yani o çok sever alignment. <laughs> Neyse. Ee, şey.
Bir şey soracağım. Burada sanırım çeviklik fizik olarak geçiyor.
Hayır o strength.
Yok o ayrı.
Beden.
Ee, beden.
Hayır athletics var bir de onun için ayrıca. Beden değil.
Tamam yok athletics
Atletik var.
O zaman burada çeviklik ne abi?
çeviklik. Beden nerede? Tamam athletics çeviklik.
Hı hı.
Ha öyle mi? Okey.
Şey e, öbürü şey
Fizik.
Ha tamam. Tamam tamam.
fizik şey e, STR'ye denk geliyor işte beden diye
Ya olayımız biraz
Ya hayır.
çevrilmiş.
kelimelerle oynama. Yani sen bunu
Parkur.
Ha sıkıntı şey.
uydurabiliyorsan kullanabilirsin.
eee, alfabetik sıra değişince yerleri de değişiyor tamamen problem orada.
Ha evet evet.
Sen niye İngilizce ya?
Ne bileyim bir tek öyle denk geldi.
Ya Hepimizin Türkçe. Türkçe oynuyoruz kardeşim.
Vay.
Marjinal.
Çık git lan buradan.
Marjinal.
Derhal terk et burayı.
Ne bileyim
Sen
Abi iyi yandan
abi elime
kimsin?
bakıyorum.
böyle geldi kağıt yani.
Kimsin sen ya?
Sen kimsin ya?
Yalnız şey çok komik. Ee, D&D'de ben İrlandalı oynuyorum. Burada Hakan İrlandalı oynuyor.
Topuk!
Heh, onu oynatacaktım.
Aynen topuk diye bağırıyorum.
Çünkü şey oluyor. Siz aşağı atladınız. Bir anda kafanızı kaldırdığınızda muhasebeciyle tartışan bir balık kız. E, at arabası arkalarında. E, sizi görünce ne yapıyorsun?
Ee, bilmelerini 2-3 saniye bekleyeceğim ya normal bir şey olarak.
Hı.
Binin diye bağırayım.
E, bağırdığın zaman pencereden adamlar sarkıyorlar. Pistollerini çekip şöyle bir hani tif tif ateş ediyorlar.
Niye atı vurmasalar bari hadi göreceğiz.
Kime sıkayım?
Basık.
Bana sık.
En son adamı mıhladım. <laughs> Basık.
Ee, bir kaçınma atman lazım.
Peki.
Çeviklik oluyordu galiba.
Peki çeviklik oluyor mu?
Abav.
Ben bunu.
Ee, valla bir fate'im kaldı.
Fate de kalmamış.
Eksi 3 attım 2 athletics var.
Abo.
Hmm.
Abi.
Düşün Hakan.
Datsızlık.
Mermi geliyor.
Ben bir hareket yapayım.
Gelsin anasını satayım.
Buna çarpayım çeviklikle. Onu da kendimle birlikte şöyle bir tık ileri
Oha.
Lömbür lömbür lömbür.
atayım.
Gerçek bir kahraman.
Yuvarlanalım. Adam işime yarıyor yapacak bir şey yok.
Yerlerden.
Hmm, hasar sana mı vurayım o zaman?
Çünkü
Ya dağıtayım mı?
Yok sen ba- sen sen bana e, kitle onu.
yani okey.
Yok, isterseniz dağıtayım. Hani mermi senin omzunu sıyırıp senin e, hani
Ya Max Payne bullshitter'ya girmeye gerek yok. Sapla alnımın çatısına işte ne yapacaksın?
Doğru abi consequence al ya.
Aynen.
Çılap diye sana bir anda sırtında tak diye giriyor. Hiç kaçmamışsın. <laughs> Eksi o demek yani.
Tam ben ayağa kalkacağım derken mıhladı herif ne yapalım?
Tak diye bir anda e, omzundan e, içeri bir sıcaklık giriyor. Aa, hoşuna mı gitti yoksa canım acıyor bilmiyorum.
Yani
Ben bunu gördüm. Zigzag kaçın.
Sonra bir adam daha sarkıyor.
domuz mu lan bu?
E, turu size bırakırken e, bölümü keseceğim. Böyle bir cliffhanger'da kalsın.
Okey.
Gelecek bölüm göreceğiz bakalım ne olacak.